Kız varken. Aşkım sen iç. Aşkım sen iç. Aşkım sen iç. Bu filme bayılıyorum ya. Aşkım sen iç. Sen iç ya, sen iç. Kız yokken. İç. Bu filmin yapımcısını siktim. Abi bir şey söyleyeceğim. Aa dur, bir şey söylemeyeceğim. İlk önce aç kapıyı bezirgen başı, bezirgen başı. Ne var lan? Oh! Abi bir şey soracağım ya. Bir tane tokatlasam. No. Verin lan sopamı bana. Islak sopa. Islak sopa. Islak sopa. Bilgisayar oynarken. Ne var? Ödev yaparken. Üf, aşk, akşam hallederim. Akşam. Akşam. Beyler. Oo çok güzel ya. Ya bu gidişle kesin tatil. Ertesi gün. <laughs> Gidiyormuşuz okula. Evet arkadaşlar, Vine'larımız birinci bölümü.